Ali abi yardım et.
Gel gel. Gel buraya gel.
Tam tut bak, tut getir.
Burak gel Burak çabuk gel.
Tut getir.
Burak maske tak abi. Gel abi.
Ya abi.
Abi. Abi. Rüzgar dönerse sıkıntı olur. Evet.
Acaba erkekler dünyadan 24 saatliğine yok olsa ne olurdu?
Çok iyi olurdu.
Çok güzel olur. Her şey güllük gülistanlık
Yani komple ya olmasalar, olmasınlar, erkekler olmasın.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu sos çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu sos çalmakmış, öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yarattığım yerime kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar.